Dostlar merhaba. Ben Mustafa Kızılırmak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hep bunları sonunda söylüyorduk ama <laughs> bugün de başında söyleyelim. Bugün bir bitki çayı hazırladım. Hep internetlerde duyduğumuz. Buna sanırım eşek kengeri diyorlar. Ucu aynı ispirto rengindeydi ama kaynatıp suyun içine attım. Yani bunu kaynatmadım da suyu kaynattım, söndürdüm. Bunu içine attım, demlendi. O pembeliğini sanırım bu çaya verdi. Bir sığır kuyruğu var, dağ çayı var, bir de bu var. Hemen hemen aynı rengi alıyor. O sığır kuyruğuyla dağ çayı aynı tadı da veriyor. Ama bunun tadı biraz daha değişik. Şimdi hep söylediğim, yani tabii ki biz doktor değiliz. Yani bitki doktoru değiliz, şu değiliz ama yani bir bitkinin de dozunda alınacağı pek sıkıntı vermez diye düşündüm. Bir içmeyi denedim. Biraz tembel davranıyoruz. Yani bunu bir başkasından istemeyeceğiz. Bunu toplamaya giderken yürüyeceğiz ki aynı anda spor da yapacağız. Yani bende kolesterol da var. Bunların tüketimini şöyle duyduk. Damarları çok aşırı da açmayacak, yıpratıyor o zaman. Yani 21 gün kullandığınız zaman 21 gün sonra bir ara veriyorsunuz. Vücut toparlıyor kendisini tekrardan. Her ne kadar doktor kontrolünde olmasa da yani doğada hormonsuz, gübresiz, ne bileyim katkısız bir şey olduğu için dozunda da içilirse zarar vermeyeceğini düşünüyorum. Bence güzel bitkiler, yani bu bildiğimiz bitkiler, içilenler, içilmeyenler. Bitkiyi kaynatmayacaksınız ki ölmeyecek. Kaynar suyu söndürdüğünüzde içine atacaksınız. Şöyle tencerenin kapağını da kapatıp demleyeceksiniz. Ki tabii hepsi aynı anda olmaz. Yani bunu belli bir süre içersin, bırakırsın. Daha sonra diğer bitkiye başlarsın belli bir aralıklarla. Bir dönemler sarımsak kürleri falan vardı. Bazı firmalar vardır işte ilaç satmak için bu şeyleri farklı şekilde getirip sunuyorlar ama ben doğru bulmuyorum. Kendi doğanında kendince ne toplayıp içiyorsan ona inan. Gerisi ticarettir. O yüzden bunu bir deneyeceğiz. Böyle bitkilere şeker de atılmaz. Sade içilir. Öyle çok tiskindirici bir tadı yok ki ya içemiyorum çok acıdır falan. Bir dönem karamuk kökü içiyorlardı. O yüzden biraz bunlara yönelmemiz lazım. Yani her solukta antibiyotik, her solukta antibiyotik. Vücudun bağışıklığı da ölüyor.
Bence bunu bilen arkadaşlarımızla birlikte devam ettirmek. Yani bir dönem buraya bir misafirim gelmişti. O papatya çayı içerdi, kekik içerdi. Hiç öyle yani biz birer tane içiyoruz, sonra 10 tane kara çay içiyoruz ama o öyle değil. Hiç kara çay içmiyordu. Direkt bu. Yani biz alışamamışız. İlla bir çay demleyeceğiz, illa bir kahve demleyeceğiz. Bir de aşırı içiyoruz. Yani bunun bir bardağı zararlı geliyorsa onun 10 bardağı niye zararlı gelmiyor? O yüzden bitkileri tanıyalım. Yani şöyle de çevreye baktığımız zaman o sene keven de kaynatmıştım. Yok yok yani şu kalkanlar dediğimiz falan. Daha ileriye gittiğin zaman bir sürü bitki var. Hele şu Köroğlu Dağı'nda mesela. Bitkileri tam olarak tanıyabilsek herhalde hastanelere gitmeyeceğiz ama affedersiniz yani ben çok, sigaradan sonra çok balgam söküyordum. Onu işte Müslüm Delipınar diye bir abim var. Ona sormuştum. Sığır kuyruğunu dedi 21 gün devam et, bir boşluk ver, bir daha devam et dedi. Balgamı hızlandırıyor dedi atmayı yani. Bizler de bu videoları yaparken en azından faydalanabilen insanlarımız var. Karamuk'tan bahsetmiştik. Hiç bilmeyen bir arkadaşımız vardı. Ben bilmiyordum dedi. Şeker hastasıyım. Bundan sonra bana da faydasının olacağını düşünüyorum dedi. O yüzden bunları biz böyle yayınlıyoruz. Belki biraz koca karı bitkisi gibi gözükebilirse ama öyle değil. Herhalde öldürmez. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.